Öncelikle tabii ben de Resul abi Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah mekan cennet olsun. Hepimizin, şehrimizin başı sağ olsun. Çünkü hep şehre mal olmuş güzel bir insandı. Hem ailesi hem şehrimize bir kez daha başsağlığı diliyorum. <coughs> Tabii burası kadim bir bölge. Atasporumuz kadim bir bölgede yıllardır aslında tanıtılıyor. O yüzden önemli. Boyalı'da da bu atasporumuz gerçekten herkes tarafından ilgi görüyor. Bunu bugün burada bir kez daha müşahede ettik. Allah'a şükürler olsun. Gençlerimiz burada güreşe, atasporuna sahip çıkıyor. Belediye başkanımız çok güzel bir organizasyon düzenlemiş. Belediye başkanımıza ve tüm ekibe çok çok teşekkür ediyorum. Bunları geliştirmemiz lazım. Bu tür organizasyonları yaygınlaştırmamız lazım. Şehrin her noktasında sporla ilgili, sanatla ilgili, kültürle alakalı mekanlarımızı, organizasyonları fazlalaştırmamız lazım. Ben çok hoşuma gitti açıkçası. Yani gerçekten çok güzel duydum.
Daha başkaydı.
Evet, çok güzel, heyecanlı, temiz, tertemiz bir organizasyon olmuş. Tebrik ediyorum.